Geldik İran'a açılan kapımız Saray'a. Kapıköy sınır kapısını da içinde barındıran bu ilçemiz Özalp'ten ayrılarak 1990 yılında bu statüye kavuşmuştur. 2100 metre rakımı ile ülkemizin en yüksek rakımlı ilçe merkezidir. Yeni yeni gelişmekte olan ilçe sınır kapısının daha aktif kullanılmasıyla daha fazla gelişeceğine inancımız tamdır. Peki Saray'a geldik ama İran'a gitmeyeceğiz. O zaman nereyi gezeceğiz diye soruyorsunuz şu an. Hadi gelin anlatalım. Saray çok tarihi bir ilçemiz olmasına rağmen çoğu eser ya tahrip edilmiş ya da gün yüzüne daha henüz çıkarılamamıştır. Urartular zamanından kalma çok güzel ve tarihi bir yapı var burada. Bu yapının ismi ise Yeşilalıç Kalesi. Urartular zamanından kalma olan kale ismini aldığı Yeşilalıç köyünde bulunmaktadır. Köy şehir merkezine 36 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Burada bulunan kalenin en büyük özelliği paganlar için kutsal bir alan olduğu ve o alanı korumak karakol kalesi olarak yapıldığı tahmin edilmektedir. Kale çok ağır bir şekilde tahrip edilmiştir. Kutsal alan kalenin 100 metre ilerisinde açık hava tapınağı şeklindedir. Tapınak Urartular açısından büyük derecede öneme sahiptir. Tapınakta yaklaşık 5 metre yükseklikte Urartulara ait yazıların bulunduğu bir kapı bulunmaktadır. Kapı kutsal kabul edildiği için fazla tahribata uğramamıştır ancak yine de kapının arkasında define olduğunu düşünen kültür ve tarih düşmanları tarafından dinamit patlatılmıştır. Bu kapı dönemin efsanelerine göre Urartu inanışındaki tanrı ve tanrıçaların dünyaya girip çıktığı yer olarak kabul edilmiştir. Yine kalenin yakınında bulunan sarnıçlar ve mağara duvarındaki kaya resimleri de dikkat çekicidir. Bu kaya resimleri günümüzden 8000 yıl önce yapıldığı tahmin edilmektedir. Ve genellikle hayvan çizimleri bulunmaktadır. Yeşilalıç Köyü gerçekten eski adı olan Pagan Köyü ismini yansıtacak kadar tarihidir. Kalenin 1-2 kilometre yakınında bulunan Zambak Kanalı yine Urartu mühendislerinin ustalık eseridir. Bölgede bulunan iki karakol kalesini ortadan ikiye ayırmaktadır. 4 metre genişliğinde 1 metre derinliğinde 900 metre uzunluğunda açılan kanal kültür düşmanı defineciler tarafından harap bir hale getirilmiştir. Bugün kullanılmamaktadır. Evet, bugün aslında Saray ilçemizden ziyade Yeşilalıç köyünü anlattık. Köy gerçekten her tarafından tarih fışkıran bir yer. Umarım bir gün bütün bu eserler gün yüzüne çıkartılarak tarihimize, kültürümüze kazandırılır. Sağlıcakla kalın.